Noxus tarafındayım.
Bu soytarıyla mı çalışacağım yani?
Gücüm halktan gelir.
Unvanını nereden aldın? Paranı geri iste.
Neden savaştığını hatırla kardeşim.
Ee, Noxus, ee, kuvvet.
Eski günlerdeki gibi.
Ama şimdi daha yakışıklıyım.
Kardeşim, Draven.
Draven!
Hey ufaklık, kıyafetin güzelmiş.
Draven, seni seviyorum.
Ben de ufaklık, ben de.
Ee, Draven saati.
İyi görünüyorsun.
Draven, hayır. Unutmayacağım.
Vay, selam yakışıklı. Yok artık, daha neler. Eğlence başladı.
İşte görkemli cellat Draven.
Esas gösteri başlıyor.
Draven değil, Draven!
Eğlence başladı.
Draven, iki gözümün çiçeği. Nasılsın?
Param nerede bahisçi?
Draven, seni görmek... E, sonra konuşalım.
Ah, eğlence bitti.
Savaş oyun değildir kardeşim.
Ah.
Kenara çekil, işim gücüm var.
İmza dövüşten sonra.
Aa, imza dövüşten... Ah be.
Ben daha fazla öldürürüm.
İddiaya var mısın?
Esas gösteri başlıyor.
Şöhret başını döndürmüş. Bu kadar boş olunca kolay döner tabii.
Fırlat tut oynayalım mı?
Ha! Kalkanım ağır, tutamazsın.
Esas gösteri başlıyor.
Sıkıyorsa baltasız gel sakallı ödlek.
Esas gösteri başlıyor.
Bugünün geleceğinden korkuyordum.
Draven saati.
Olamaz.
Of birader.
Lafı ağzımdan aldın.
Büyük çarpışmaya ön sıradan bileti hak ettin.
Zekalarımız çarpışsın derdim ama görüyorum ki silahsızsın.
Eğlence başladı.
Şaklaban kasaptan iyidir herhalde.
Eğlence başladı.
Beni de eğlendir soytarı. Belki canını bağışlarım.
İşimi seviyorum.
Nihayet seni susturabileceğim.
Esas gösteri başlıyor.
Eyvah eyvah.
Draven saati.
Yapma be.
Esas gösteri başlıyor.
Eyvah.
Esas gösteri başlıyor.
Ah, ne diyeyim?
Gösteri başlasın.
Çenen değil, kolun çalışsın.
İzle ve öğren. Balta isteyen var mı? Hadi bakalım. Baltalarım burada, kurbanlarım nerede? Sana avans veriyorum. Dans edelim. Arkadaş, ne haber? Senin için acılı olacak. Adına özel balta yaptırdım. Tedavini ben karşılamam. Draven Ligi'ne hoş geldiniz. Bu çok üst düzey bir seçim yahu. Draven kaçar. Berbatsın. Güzel yüzüm. Draven düştü.
Dönecektir. Daha kötüsünü de yaptım. Döner ya, ölecek kadar aklı yok. Kaybetmek böyle bir şey mi? Berbat. Hata bende değil. Daha ne yapayım? Zaten mükemmelim sanıyordum. <laughs> Adım ne? Kaybetmek istiyorsun galiba. Draven kaçar. Gösteri vakti. Oyun bitti. Asıl şimdi başlıyoruz. Millet bunu görmek istiyor. Draven saati. Eğlence başladı. Esas gösteri başlıyor. İşimi seviyorum. Ne bekliyorsun? Rakip sıkıntıdan ölsün mü istiyorsun? Ben kazandım. Diğerlerinin de payı vardır belki. <laughs> Neyse. Çok iyiyim ya.
Yumruklarımla değil, ruhumla dövüşürüm.
Onurum için ölmelisin.
Oo, duello.
Hayranlar mı?
Çaresizler için savaşıyoruz.
Ah, kusura bakma, bir şey mi dedin?
Kralım ve ülkem için.
Bakın millet, yüzbaşı dana.
Kibrin sonunu getirecek.
Arkadaş sen nasıl bir adamsın?
Tezahürat yok. Yalnız ölüyorsun.
Gölge yaklaşıyor.
Havuç ister misin?
Ah, bilimin tatlı kokusu.
İnek.
Tehditleri lafta kaldı. Sonunda sustu.
Kanunu delmekten bir şey olmaz. Binaları da, insanları da.
Arada göz kırpmayı dene.
Bunca acı eğlence için mi?
Yavrum, millet bana ölüyor.
Zevk sahibi olmak zor. Gürültücüleri seviyorlar.
Sarışın olmalıydın evlat. Hazırım.
Bu ne biçim iş?
Kanamaları hoşuna gidiyor mu?
Bu kadar acayip olmak zorunda mısın arkadaş?
Kimin sonu beni yüceltecek?
Güzel şapka. İddiamı kaybettin. Tamam. Kolay gelsin evlat.